Dakikalar sonra Gelinim Mutfakta'ya veda edeceksiniz. Şimdi ben de 5 gündür buradayım. Size de çok alıştım. Sizleri de seviyorum. Yeşim'cim neden burada kalmalısın? Bunu bir kısaca anlatır mısın bana?
Neden burada kalmalıyım? Ben zaten başarılı olduğumu düşünüyorum. Ama burada bazen başarı yetmiyor. Tecrübe, şans, taktik bunlar da önemli. Biz bence bunları daha yoluna sokacağımızı düşünüyorum. Kayınvalidem de bana tabii destek vermeye devam ederse.
Peki Damlacığım neden burada kalmalısın? Sen ne düşünüyorsun?
Şöyle çok hırslı olduğumu düşünüyorum. Yani bir hafta daha kaldığım zaman iyice her şeyin üstesinden gelirim.
Peki Yaren'e soralım. Yaren'cim sence bu hafta kim elenmeli? Senin fikrin.
Ben tüm içten ve samimiyetime söylüyorum, Damla'nın kesinlikle gitmesini istiyorum buradan.
Damla'nın kesinlikle gitmesini istiyorum.
Kesinlikle gitmesi gerekiyor. Evet, gitmesi gerekiyor.
Niye o kadar keskin?
Niyesi çünkü ben yemek yapabildiğine inanmıyorum, düşünmüyorum da. Tamamen kendi fikrimi söylüyorum. Ama Yeşim ondan, tamam Yeşim'i de aslında yemek yaptığını düşünmüyorum ama yemek yaparken kafası hep başka yerlerde. O yüzden ben gitmesini istiyorum.
Peki Aslancığım sence kim gitmeli? Yeşim mi Damla mı?
Valla ben son puanlamaya kadar Yeşim'in gitmesini istiyordum ama şu son puandan sonra iyi olmayan düşüncelerinden sonra kendisinin inşallah Damla gitmiştir.
Damla gitmiştir.
İnşallah.
Hanımlar beyler bu hafta Gelinim Mutfakta'ya veda eden gelini açıklıyorum. Şimdi böyle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Rica ediyorum aslında. Ben 5 gündür sizler beraberim. Ve hani bu hafta aslında eleme olmasını istemiyorum kendi adıma Songül Karlı olarak. Sizleri de sevdim. Çok tatlısınız. Çok da mücadele verdiniz. Bir Evren Bey'e duyurmak istiyorum ama duyuyorsan Evrenciğim. Hani bu haftayı benim hatırıma, şu 5 günün hatırına hani bir pas geçebilir miyiz? Elemesiz yapamayız, formata aykırı. Evrencim bu hafta yapma ne olursun. Ben 5 gün buradayım. 5 günde ya benimle beraber Damla yeni buraya alıştı. Kızları yeni tanıdım. Hepsi çok tatlı. Kırmayın beni, kırmayın beni. Bana bunu yapmayın yani, istemiyorum. 20 saniye sonra kararını açıklayacaklar. Şu anda konuşacaklar ama yönetmenlerimiz bir araya geldi. Aa öyle mi ya? Yapacak bir şey yok. Saygı duyuyorum hepinize. Biz belki yapacak bir şey yok. Her karara saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ve bu hafta Gelinim Mutfakta'ya veda eden gelin Yok!
Yok.
Buradasınız. Ay beni üzüyorlar ya. Sadece beni üzüyorlar hem de. Buradasınız arkadaşlar. Bu hafta elememiz yok. Ekibim beni kırmadı. Sağ olsun son dakika bana yaşattılar ama. Bak ama gözlerim doldu biliyor musun? Çok üzüldüm şu an. Yani ağlama modundayım şu anda. Son dakika söyledin diye. Ben de sizi seviyorum. Bu haftanın toplam puanı Yaren 78 puan, Aslıhan 76 puan, Yeşim 65 puan, Damla 58 puan.